Torunun vardı, hatırlıyor musun? Adını hatırlıyor musun? Ben söyleyeyim sana. Öykü. Ah yok. Ben de değil. Ne işi var canım benim yanımda? Hemen kimin kızıyım sonuçta? Ne yapacağım ki çocuğu alıp? Hı? Senin gibi yurda mı bırakacağım? Ya da sokaklara mı düşeceğim? Hı? <laughs> Ama aynı sana benziyor biliyor musun? Aynı sana çekmiş. Çok akıllı velet. Baba yapmış kendine bir tane. Kim mi? Demir. Onunla yaşıyor. Beraber kalıyorlar. Benim de annem beni terk etti onun gibi. Ama ben bir baba bulup yamanamadım. Bak, boynuz kulağa geçti. Çok akıllı velet. Ya işte anne. Ben de havadisler böyle. Ama sen çok gününde değilsin anlaşılan. En iyisi ben gideyim.